Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar yine karantinadayız, yine evdeyiz. Evde ne yapıyoruz arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Sebzeli somon balığı yapmıştık. O somon balığının altına mis gibi sebzeleri döşemiştik ve bütün balığın lezzetini o sebzelere göndermiştik arkadaşlar. Şimdi ben bugün o sebzeleri kullanarak şöyle mis gibi bir sebze burger yapacağım arkadaşlar. Ha siz balık altına böyle döşenmiş sebzeleriniz yok. Siz ne yapacaksınız? Arkadaşlar dilerseniz sebzelerinizi közleyerek yine bu burgeri yapabilirsiniz. Lafı uzatmayalım. Hadi tarifimize geçelim. Evet, şöyle sebzelerimi, zaten pişmiş sebzelerdi arkadaşlar. Siz dilerseniz sebzeleri közleyip de yapabilirsiniz. Ben elimde bunlar var diye bunları kullanacağım. Şöyle ufaltmamız gerekiyor. Şu yumurtaları yumurtaları çırpacağız arkadaşlar. Şöyle yumurtaya vereceğim ben. Toz biber ve tuz. Evet, hemen içine gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunun içine Şöyle ben üç yemek kaşığı kadar galeta unu koyacağım. Şöyle iki ve üç. Şöyle az bir şey daha koyayım. Tamamdır. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Hadi şimdi ocağa gidelim. Arkadaşlar bakınız, kaşık yardımıyla şöyle köfte şekline getirdim. dört eşit parçaya böldüm sebzelerimi. Şimdi tavada bunları kızartacağız. Evet arkadaşlar bakınız, tavaya aldım. Çok güzel kızarmaya başladı. Şimdi iki tarafında şöyle güzelce mis gibi kızartacağız. Zaten harika kokmaya başladı arkadaşlar, bakınız. Zeytinyağında kızartıyoruz bu arada. Arkadaşlar ben artık kızardığını düşünüyorum. Artık böyle, çünkü kokular farklılaşmaya başladı. Çok da tutup yakmak da istemiyorum. Şöyle altını hemen yine kontrol ederek kontrollü bir şekilde döndürmeye başlayacağım arkadaşlar. Evet. Hemen aktarıveriyoruz arka tarafına. Bozmadan arkadaşlar. Şöyle tekrar düzlüyorum. Hiçbir eksimiz yok şu anda. Şöyle güzel yakalayıp hop güzelce. Evet. Bu daha başarılı oldu. Bir tarafında şey yaptık ama dağılma yaptık ama bu tarafında hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel bir sunum tabağımız olacak. Mis oldu, mis. Şöyle son olarak da Şöyle küçük tereyağı dokunuşları yapacağım. Minnacık. Evet arkadaşlar, fena bir şekilde pişti. Ve ben şimdi son dokunuşu yapıyorum buna ocakta. Şöyle kaşarlarım var arkadaşlar. Her birine birer parça kaşarı gönderiyorum. Şöyle, şöyle tekrar ekmeklerimle buhar hapsedeceğim arkadaşlar. Ve altını söndürüp biraz kaşarları erimeye bırakacağız. Arkadaşlar bakınız bu ne oldu biliyor musunuz? Bu tam bomba oldu, bomba. Bakınız sebzeli burger arkadaşlar. Harika oldu. Evet, şimdi hemen soğutmadan ben şöyle tak. Arkadaşlar hemen şöyle ekmeğimin arasına acı sosunu sürüyorum. Biraz fazla geldi. Diğer ekmeğime yayacağım fazlasını. Şöyle arkadaşlar hemen üstüne arkadaşlar şöyle biraz da şuradan koparalım. Şöyle marulumu ekleyeceğim ve üstüne köftemi koyacağım arkadaşlar. Ve en son olarak da üstüne arkadaşlar şöyle harika bir karalahana var arkadaşlar. Ondan ekleyeceğim. Bu müthiş olacak arkadaşlar. Bu efsane oldu. Ve en üstüne de mayonez. Arkadaşlar mayonezi ben yapmadım. Bu bildiğiniz market mayonezi. Evet. Mayonezimi de ekledikten sonra şöyle mayonezi de yaydırayım üstüne arkadaşlar. Kapağımı kapatıyorum. Bakınız bu ne oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakın arkadaşlar. Bu bir sanat eseri. Gerçekten bir sanat eseri arkadaşlar. Hemen şöyle sunum tabağıma alayım. Şöyle hızlı bir şekilde almam gerekiyor çünkü soğutmamam lazım. Hemen yine ekmeğimi alıyorum. Altına sosumu ekliyorum. Şöyle sosumu gezdiriyorum arkadaşlar. Sonrasında marulum geliyor. Şöyle marulum ve üstüne de köftem geliyor.
Evet. Karalahanadan önce ben mayonezi de göndermek istiyorum. Sonra üstüne şöyle karalahanalar gelsin arkadaşlar. Ve son olarak kapağımı kapatıyorum. Bakınız arkadaşlar, köfte çıldırdı ya. Evet arkadaşlar, tost makinesine aldım. Burada çok fazla bir işlem yapmayacağız. Sadece arkadaşlar, sadece ve sadece şöyle ekmeklerimin hafif kızarmasını istiyorum. Baskı falan yok. Sadece şöyle kaldırıyorum tost makinemin üst kısmını. Şöyle ekmeklerimi biraz kızartsın. Benim için yeterli olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Şunun içinin güzelliğine bakın. Hele bir de şunun içinin güzelliğine bakın. Arkadaşlar efsane oldu, müthiş oldu resmen var ya. Bu, bu feci bir şey oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Altının sosu, içi. Arkadaşlar ben şöyle tutması çok zor ama şöyle göstermek istiyorum daha yakından. Evet. Ve müsaadenizle ben bunu artık şöyle gömmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle tutayım ya. Tutamadım, o kadar büyük ki. Bakınız. Bakınız arkadaşlar. Aynen. Şöyle döndüreyim. Şuraya bakar mısınız? Şu, şuraya bir bakın arkadaşlar. Şuraya bakınız. Şimdi bu Şimdi bunu yemek biraz zor olacak benim için ama arkadaşlar illa istiyorsunuz yeme videosu. Şunu şöyle bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir tane ısıracağım. Arkadaşlar cidden bu yenir. Müthiş arkadaşlar. Ben daha fazla söyleyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Efsane olmuş. Mutlaka deneyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.